Hayvan gibi de yağmur yağıyor. Sonra bu pazar arabasında odun da kalmadı. Aşağıda odun almam lazım soba yakabilmek için. Bayağı iş var. Ama erken kalktım bugün. sekiz çeyrekte falan ayaktaydım. Uyanmıştım yani. Saat şu an dokuzu geçiyor falan. dokuz on geçiyor büyük ihtimalle. Öyle. Lan bayağı yağıyor baksana şey gibi. Çok kötü değil de. Yani geçen konuştuk daha. Gene aynı şeylerden bahsedip sizi sıkmak istemiyorum da şuraya bak ya. Şuraya bak. Balık atsan yüzer. Buralar hep böyle zaten. Şöyle. Şuraya bak. Antalya güzel şehir, şahane şehir. Rusların favorisi. İngilizlerin de favorisi. Almanların da favorisi. Türklerin de favorisi. Ama abi bu yol çalışması ne bu? Hani adam gibi bir şey yapamıyor musunuz? Koltukta göt büyütmekten başka bir işe yaramıyor musunuz siz yani? Bu ne ya? Trafiğe bak trafiğe. Sanırsın İstanbul trafiği. Şuraya bak ya. Acayip sinir bozucu. Türk kahveci dayının da oraya geldik de şu anlık ihtiyacım yok ya. Sonra çektiririz. Anlaşılmıyor olabilir ama eve geldim. Oğlum aşırı karanlık ya. Şuraya bak. Ve tuvalet kağıdı. Bu da ekmek. Şimdi odun almaya gidiyor oraya. Aşağı. Geldik, limon ağacının altındayız. Şey. Bizim bu mahallede aslında mahalle dediği şu arka sokakta oturanlar e, bizim bu limon ağacından limon çalmışlardı. Ahlaksız köpekler. Yani bir de tanıyoruz kendilerini. Neyse. Burası bizim Zula. Böyle eşek kadar. Şimdi odunları nereden aldığımızı, nasıl aldığımızı, nasıl eve getirdiğimizi, buraya nasıl dizdiğimizi ve muşambayı üzerine aynen böyle nasıl örttüğümüzü merak ediyorsanız onunla alakalı videom da var. Galiba şuraya ya da şuraya. Buraya büyük ihtimalle linkini bırakıyorum. İzlersiniz. Hazır. İşte kuzu kuzu geldim diledim. Ay içerisi is kokmuş. İşte sobanın zararları.
Ay, şuraları açayım. Bir de şurayı. Az önce bir şey keşfettim. Bizimkiler bunu soba tutuşturmak için falan almış bu galiba. <laughs> Cuk oturuyor oraya oturduğum zaman falan. Baksana tam soba mesafesi. Aşırı iyi. Şimdi ben bunun altına dökmem lazım ya. Değil mi? Az daha dursun mu? Benim bunu dökmem lazım abi. Şu altındakinden bahsediyorum. Bu kül doldu. Bunu dökmem gerekiyor. Aynen. Çöp torbasına dökeceğim. Ay, ondan sonra dışarı atarım onu yani. Çöpe atarım. Sıkıntı yok. Hadi bakalım Demet Akalın. Oba tertemiz. Bunun altı da kül olmuş lan. Onun temizlenmesi lazım. Neyse gel. Onu sonra yaparız. Bunu başımıza iş almadan şöyle. Ah. Odunun bir tanesi ayakkabılarımın üzerine düştü. Ayakkabılarımı ezdi. Umarım başına bir şey gelmez. Bu da yosunlu. Umarım böcük böcük yoktur ama. Gerçi yakacağız ya, boşver. Bu da bizim emektar. Adını bilmiyorum ama benden büyük olabilir. Yani bayağıdır. Ben kendim bildiğim bileli bu bizle. <laughs> Yani bayağı eski bir edevat. Hadi bakalım. Yeter lan gari. Temizlik temizlik. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden. Şek. Evet. Güç bela da olsa yine başardım. Burada kahvem falan da bitti.
Ben önümüzdeki dört günü yağmurlu gösteriyor demiş miydim bu arada? Önümüzdeki dört günü yağmurlu gösteriyor ve yani hep böyle olacak. Ulan güneş göreyim diye İrlanda'dan geri geldim buraya. Anasını satayım, burası da İrlanda gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi dünkü videoyu yapacağım. Onu paylaşmam lazım. Daha sonrasında e, cilt bakımı. Sonra zaten azıcık takılacağım, işe gideceğiz.
Yani bu en güzel yanışı olabilir yani. Bayağı böyle harlı harlı. Tam istediğim gibi. Şu an pişiyorum burada resmen. Aynı öyle hissediyorum. Ve görüntüsü muhteşem. Şahane. Ve beni hiç zorlamadı bu sefer yakmak için.
<sighs> Galiba jübilemi yaptım. Yani dokuzuncu senfonim bu yakış diyebilirim. O yüzden şimdi zirvede bırakabilirim. Bir daha soba yakmayacağım. Zootopia iki izliyorum. Soba muhteşem yanıyor. İçerisi müthiş sıcak ve benim aşırı keyfim yerinde. Ay, ve dışarısı da hani yağmurlu, hiç dışarı çıkılacak bir hava değil. Benim hiç işe gidesim yok. Burada böyle oturasım var, sıcağın keyfini çıkarasım var. Ama giyinip işe gitmem gerekiyor. Yaklaşık bir üç dakika sonra falan giyineceğim yani. Başlayacağım hazırlanmaya. İyi, en azından geçen sefer gibi kötü değil. Yani daha normal bir yağmur bu baktığın zaman. Böyle bardaktan boşanırcasına yağmıyor. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum da. Ninjaların yaptığı bu hareketten yapıyorum. Hani ellerindeki sopayı böyle böyle, böyle çeviriyorlar ya. Bak burada güzel belli oluyor. Bize deriniz. Bizim de kabiliyetlerimiz var yani. Mesai bitti. Eve gidiyorum. Ay, acayip acıktım. Yine. Ay, eve gideceğim. Yemek yiyeceğim. Sonra yatacağım. Yarın da sabahtan mesai var. onda başlayacağım. altı buçukta çıkacağım. Akşam benim. Akşam ne yapacağım? Yarın cumartesi aslında. Abişko evdeyse onu bir yere tatlı yemeğe falan çıkarabilirim. Bir waffle gömeriz. Meyveli lahmacun. Onun harici sobayı yakacağım. Keyif yapacağım.